Ay, çok yaşa!
Hapşu efendim.
Hapşı efendim.
Ah, bulutların üzerinde üşüttüm galiba. Sanırım Ütopya gribi oldum. Ah, Ütopya'da olduğuma göre Çin gribi olacak halim yok herhalde.
Ay ben gripten çok korkarım. Yani grip insanı çok çirkinleştiriyor. Ee, şey yani e, şeyleri çirkinleştiriyor. Kadınları çirkinleştiriyor. Erkekleri hiç çirkinleştirmez yani. Mesela kadınlara ne yapıyor biliyor musunuz? Ee, böyle kulaklar şişiyor, gözler pörtlüyor filan, burun kocaman oluyor. Kadınları ama sadece, erkekleri değil. Kadınlar çirkin oluyor. Erkekler her zaman yakışıklıdır. Evet. <laughs>
E peki siz niye geldiniz? Bu haftaki yarışmanız bitmedi ki.
Ben bundan şikayetçiyim Yüce Honos. Benim kötü yaptıklarımı iyi yapmaya çalışıyor bu. Sanki iyi yapacak başka hiç kimse yok. <laughs>
Evet öyle yapıyorum. Efendim çünkü bu durumda matematiksel olarak daha avantajlı oluyorum.
Nasıl yani?
Yani diyelim ki Hades iki kişiyi kötü yaptı. Ben de iki kişiyi iyi yaptım.
Çok güzel.
Hapşı Yüce Honos.
Hapşu Yüce Honos.
Eh, size de hapşu. <clears throat> Evet, nerede kalmıştık?
Matematiksel olarak avantajı anlatıyordum.
Fetbazlığı yani.
Evet, evet Selena, seni dinliyorum.
Yani şimdi Hades iki kişiyi kötü yaptı. Ben de iki kişiyi iyi yaptım. Ve ben bir başka birini iyi yaptığımda üç iki öne geçmiş oluyorum. Ama Hades'in kötü yaptığı birini iyi yaptığım zaman üç bir önde oluyorum.
Aferin. <laughs> İyi.
Ha, evet. Akıllıca.
Tabii tabii. Ben yapsam kurnazca olurdu ama Selena Hanım yapınca akıllıca. <laughs>
Ah, çok yaşa. Ah, size de hapşu.
Hapşu. Çok yaşa. Hapşu. Hapşu. Hapşu.
Ha, işte şimdi olanlar oldu. Hepimiz Ütopya gribi olduk.
Evet efendim. Peki bu gripin nasıl geçeceği konusunda bir fikriniz var mı?
Maalesef yok. Ee, Ütopya'da çoktan beridir grip görülmüyordu.
Ya en son altmış sekiz bin yıl önce görülmüştü. Hatta büyük dedem Camoka Selami de Ütopya gribinden gitmişti. Ah.
Ay darısı senin başına.
Çok beklersin sarışın.
Niye? Mikroplara mikroplar bir şey yapmıyor mu?
Sen yine kaşınıyorsun galiba, ha?
Ah kesin. Selena, Hades. Ütopya'dan dünyaya sadece ikiniz gidip geliyorsunuz. Bu yüzden önlem almadan hiçbir dünyalıyla temasa geçmeyin. Eğer dünyaya Ütopya gribi bulaşacak olursa çok çok vahim olabilir.
Hapşu efendim.
Hapşı Yüce Honos.
Size de hapşu.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
İkinize de hapşu.
Siz de hapşı efendim.
Siz de hapşu efendim.
Yüce Honos.
Ne oldu Selena, bir şey mi var?
Kötü bir şey oldu.
E ne oldu peki?
Ben sanırım istemeden Ütopya gribini Burak'a bulaştırdım.
Ne? Emin misin bunda?
Evet. Ve bu grip yüzünden Burak ya ne zaman hapşırsa bir görünüyor bir görünmüyor. Çok yaşa... Burak?
Efendim.
Burak nereye gittin?
Aşkım buradayım. Niye nereye gittin diyorsun ki?
Aa, nereye gitti ki bu çocuk şimdi? İşte bakın böyle. Ya ne zaman hapşırsa görünmez oluyor.
Acaba gidip gelme ayarlarından olmasın? Ee, sihir ayarlarıyla bir oynasak ne dersin?
Hayır, sanırım bu Ütopya gribi yüzünden.
Sana o kadar dikkatli olmanı söylemiştim Selena. Çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu.
Biliyorum efendim ama inanın istemeden oldu.
Ütopya'daki gripin dünyaya yayılmasıyla nasıl baş edeceğiz bilemiyorum.
Peki bunu engellemenin bir yolu yok mu?
Maalesef bilmiyorum. Ütopya başhekimine danışmam lazım. Öf Selena öf. Hastalık yayılmaz umarım.
En kötü grip türüdür Yüce Honos.
Evet. Bu gripin ilacını bulursan sana Ütopya Nobel Bilim Ödülünü vereceğim.
Bir bilim adamı için en güzel ödül buluşlarıyla faydalı olmaktır efendim.
Eh, seni boşu boşuna başhekim yapmadım.
Sağ olun efendim.
Evet. Aa, dur şu otlardan da atalım şunun içine bakalım. Bah! Ama bu ne?
Şey, o patlangaç otuydu efendim.
Ay çok yaşa!
Hapşu Yüce Honos.
Ay, sana da hapşu.
Sonunda Ütopya gribinin ilacını bulabildiğimize hala inanamıyorum.
<laughs> Bir de bana karışma diyordun. Ben atmasaydım patlangaç otunu sen zor bulurdun ilacı.
Evet. Bazen tesadüflerin bilime yaptığı katkıları inkar edemem. Mesela Newton'un kafasına elma düşmeseydi yer çekimini laboratuvar ortamında bulamazdı.
Yüce Honos, Yüce Honos.
E nedir bu telaşı, ne oluyor Selena? Anlat.
Yüce Honos, Ütopya gribi dünyada iki kişiye daha bulaştı ve daha da bulaşmaya devam edecek. Biz bunun önünü alamayacağız.
Ah, durum gittikçe tatsızlaşıyor. Tam zamanında bulmuşuz gripin ilacını.
Ne? Ah, ilacı buldunuz mu yani?
Evet, bulundu ama hemen kullanamayız. Bir gece karanlıkta beklemesi gerekiyormuş.
Evet, öyle gerekiyor.
Peki madem, bekleriz o zaman, ne yapalım?
Çok yaşa!
Aman hapşu.
Hapşu.
Size de hapşu.
Hekimbaşı, hekimbaşı uyan, sabah oldu.
Sabah mı oldu efendim?
Evet, iksir artık hazır olmamış mıdır?
Tamam, iksir hazır.
Gitmelisin.
Teşekkürler hekimbaşı.
Bırak şimdi teşekkürü. Zaman aleyhimize çalışıyor. Hadi yürü git.
Peki efendim, ben bir an önce gidip gribe yakalanmış insanları iyileştireyim.
Çık işe.
Hapşu efendim.
Sana da hapşu.